Millet Bahçesi istemiyoruz.
Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri 2019'dan beri Davutpaşa Kampüsü Millet Bahçesi olmasın diyerek kampüslerini savunuyor. Dönemin rektörü Bahri Şahin, 2019 yılının Mart ayında bakanlıklarla birlikte Davutpaşa Millet Bahçesi isimli bir proje hazırladı. Yeşil ile tarihin buluştuğu Millet Bahçesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi, Davutpaşa Millet Bahçesi ifadelerinin kullanıldığı projede kampüs Millet Bahçesi'ne dönüştürülüyordu. YTÜ Kampüs'ün olayı haber yapmasının ardından tepkiler çığ gibi büyüdü. İmza kampanyaları ve protestolar başladı. Öğrenciler Yıldız Millet Bahçesi olmasın diyerek tepkilerini sürdürürken 5 Eylül 2019'da TOKİ tarafından Millet Bahçesi ihalesi yapıldı. İhalede konu edilen alan festival alanı, go-kart pistinin bulunduğu alanlar olarak belirtildi. Öğrencilerin tepkileri susmazken 5 Haziran 2021 tarihinde Yıldız Teknik Üniversitesi Millet Bahçesi'nin canlı yayında açılışı yapıldı. Öğrenciler duruma oldukça büyük tepki verdi, protestolar büyüdü.
Projeler şöyledir efendim. İstanbul Pendik Millet Bahçesi, İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Millet Bahçesi.
Ağustos 2021'de üniversite rektörlüğüne Tamer Yılmaz atandı. Tamer Yılmaz yönetimi yaptığı açıklamada kampüsün halka açılması düşüncesi hiçbir zaman olmamıştır ve olmayacaktır derken ilgili alanı Millet Bahçesi olarak adlandırmıyor. Ancak ilgili siyasi parti Orta Bahçe'yi de dahil ederek buraya Millet Bahçesi diyor ve proje kataloglarında hala tanıtıyor. Yıldızlı öğrencilerin mücadelesi halen sürüyor. Yıldızlılar Davutpaşa ve Yıldız kampüslerini savunmaya devam ediyor.
İstemiyoruz.